Değerli seyirciler, şampiyonluğun el ele tuttum. Allah yardımcım olsun. Oo. Uy! Dur dur. Ben hele başlamadım, yeni başlıyorum. Bak bu iki elde bunu nasıl yapacağım ama. İki elde yengemedim bu şampiyonu. Maşallah, maşallah. Ya bugünkü sohbetimiz bu şampiyonla olacak. Şampiyonumuz adı neydi?
Reşit Mavi.
Resul Reşit Mavigil.
Reşit Mavi. Evet. Evet.
Ama sapsarısı Mavigil oldu. Bugünkü gönülden sohbetimiz değerli seyirciler. Şampiyonumuz iki kere dünya, dört kere dünya, Türkiye şampiyonası, bir kere Avrupa, dünyada gitti mi?
Dünya dört kere Türkiye, bir kere de Avrupa. Avrupa. İki kere de dünya.
İki kere dünya gitmiş.
Şampiyonu.
Dünya şampiyonu oldu.
Evet.
Oh, maşallah, ben nasıl yeneceğim ben bunu? Ben yengemem ki. <laughs> Şaka yapıyoruz. İnşallah sohbetimiz çok güzel olacak.
Selamun Aleyküm, Gönülden Sohbet yayınımızın takipçileri, seyircileri. Bugün gene bir yeni yayınla, yeni bölümle karşınızdayız. Bugünkü sohbettaşımız yaş hele kaç yaştaydın?
16.
16 yaş olmasına rağmen iki kere dünya şampiyonu olmuş. Bir kere Avrupa şampiyonu olmuş.
Avrupa.
Dört kere Türkiye şampiyonu olmuş. Böyle bir genç sporcumuz, bilek güreşinden pehlivanımız Reşit Mavigil'le olacak. Reşit, Gönülden Sohbet yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Maşallah maşallah. Şimdi senden şu kameraya bakıp seyircilerimize bir güzel selam olsun. Biz de devam edelim. Evet.
Selamun aleyküm. Kendinize iyi bakın.
Maşallah. Şimdi iyi bakın. Nasıl baksınlar kendilerine? İyi.
Sağlıklı baksınlar.
Sağ olun.
Spor yapsınlar.
Aa, öyle desene. Görüyor musunuz? İşte o kendinize iyi bakın sözünün manası spor yapın, yürüyüş yapın, sağlam olun demek istedi. <clears throat> Reşit, hele 16 yaştasın ama birkaç şampiyonlukları kazanmaya da ulaştırmışsın.
Evet.
Aferin sana ya. Önce seni tanıyalım. Bu şampiyonumuz kaçıncı yılda, nerede, nasıl bir ailede dünyaya gelmiş? Buyur.
Ben Reşit Mavigil, 2007 doğumluyum. Rusya'da Nalçik'te doğdum. 2019'da Türkiye'ye geldim. 2019'da geldikten sonra direkt bilek güreşine başladım. 4 yıldır bilek güreşini yapıyorum. 4 kere Türkiye şampiyonu oldum. 2 kere dünya şampiyonu oldum. Bir kere de Avrupa şampiyonu oldum.
Maşallah. Sen ana baban da söyle, isimlerini de söyle ki biz şampiyonun anası, babası kim?
Tamam.
Bizlere böyle bir şampiyonu yetiştirenler kimler, nesil insanlar, ne iş yaparlar, mesleklerine tanıyalım. Buyur.
Tamam. Anamın adı Şahide, babamın adı Nezim, babam fabrikada çalışıyor, anam da ev kadınıdır.
Bu sene spora Bu mehir, bu sevgi nereden geldi? Baban da sportla böyle bir uğraşıyor muydu?
Yok.
Sporta? Baban sporcu değil.
Yok değil. Babam futbolcuydu. Futbol oynuyordu.
Futbol oynuyordu.
Evet.
O zaman sana bu bilek güleşine olan
Anlatayım tamam.
aşık olman, buna bu mehir vermen, bununla sen de şampiyon olmana ne sebepçi oldu, kim sebepçi oldu?
Ben iki
Ne için? Sporlar türü çok sporun içinde.
Tamam.
Sen ne için bilek güreşini seçtin ve sana kim örnek oldu? Buyur.
Ben 2019'da Türkiye'ye geldiğimde ayaklarım da engel olduğu için bir tane İslam Bayraktar diye abimiz beni bilek güreşine yazdırdı. Yani ben diğerleri gibi futbol oynayamadığım için bilek güreşine götürdü. O günden sonra bilek güreşi dünya başladı.
Maşallah. <clears throat> Ben söylemek istemiyordum ama Reşit kardeşimiz kendisi söyledi. <clears throat> Allah herkesi türlü bir dertlerle sınar.
Evet.
Sen doğma mı böyle?
Evet, doğmadan.
Demek Allah Reşit kardeşimizi böyle bir dertle sınamış, sınayır ve az bir şey ayaklarında böyle kendisi söyledi. Biraz yürümesi de zorluğu var, şeyi var. Ama kalbi sağlam, vücut sağlam görüyorsunuz ve beyin sağlam olduğu için yani böyle bir o Allah'ın öyle yarattığına küsüp her şeyden her şeye yani el silkip böyle etmeden içinde güç, böyle bir cesaret bulup baksa da spora gitmiş. O sebepçi olan insandan da Allah razı olsun. İşte bu kardeşimizi sen bilek güreşine haydi demiş. Bu da gitmiş. Bütün oraya canı dilini verip spor yapmış, mihnet etmiş ve meyvasını görüyoruz. Halkımız olarak gurur duyuyoruz, fakir duyuyoruz. Böyle gerçekten de örnek. Zaten Gönülden Sohbet yayınımız, değerli seyirciler, biliyorsunuz ki amacımız, bu yayınımızdan amacımız halkımızın içindeki, halkımızın arasındaki örnek olan insanları, ibret olan insanları halkımıza göstermek, tanıtmak. Reşit kardeşimiz de gerçekten de öyle bir insan, öyle bir gencimiz ki bütün gençlere örnek, ibret, cesareti buyurun alın. Ya ben engelliyim diye oturmamış. İnsan spor yapmış, dünya şampiyonu olarak bugünkü günde Türkiye bayrağını yükseklerde dalgalandırıyor. Ya bu gurur vermez mi? Alkış ediyorum.
Sana şimdi spor zalda sana en çok bunu öğreten kim? Ustadın kim?
İşte İslam Bayraktar, o İslam hoca.
O dediğin mi?
Evet.
Ha, o İslam Bayraktar başlattı ve o senin ha ustadın o yani.
Evet, o beni başlattı, o beni antrenörüm oldu. Evet. Evet.
Buradan İslam kardeşimize saygılar, hürmetler, teşekkürler halkımız adına. <clears throat> Çünkü böyle bir şampiyonu keşfetmiş ve biz de gurur duyuyoruz. İlk bu spor şeyinde katıldığın en büyük yarışma mı diyoruz, turne mi diyoruz, nerede oldu ve senin ilk zaferin nerede oldu?
En büyük ilk Türkiye şampiyonu oldu.
Aha.
Şampiyonası milli takım seçmeleri. Tokat'ta oldu. Orada sağda solda birinci oldum. Dünya şampiyonasına gitmeye hak kazandım.
Maşallah.
Romanya'ya gittik ondan sonra.
Sonra Romanya'ya gittin.
Evet, Romanya'da da birinci oldum.
Dünya şampiyonasına.
Evet.
Maşallah. Bu kaçıncı yılda oldu bu?
Ona 2021
2021'de önce Türkiye'yi kazanmış iki elde, sonra da dünyayı kazanmış maşallah.
dünyayı.
Peki nasıl rakipler rast geldi?
Rakipler Kazaklara geldi, Azerbaycanlar vardı, Kırgızlar vardı.
O milletini yok. Ben nasıl güçlü rakiplerin sana çıktı yani? Nasıl zor mu oldu? Kolay mı yenktin? Nasıl oldu?
Sol kolda ikinci oldum, yenildim.
Ha.
Kazaklar çok güçlü olduğu için ben de sağda birinci oldum o yersimle.
Ha. <laughs> Maşallah. Hırsından birinci oldun.
Evet.
He? <laughs> Maşallah. Bazı da sporda hırs da faydalıymış görüyorsun. <clears throat> Ama akılla hırs. Raşit, ilk şampiyon oldun. Ve senin için, senin zaferin için Türkiye bayrağı dalgalandı. Ne yaşadın o zaman?
Yani çok güzel bir duygudur Türkiye bayrağını en üst seviyede taşımak. Geldiğimde ben arkadaşlarım, antrenörlerim iyi karşıladı. Hepsine çok teşekkür ederim. Yani
Ama gel doğan geçme, ama gelme ama. Orada dur bir. Senin için o bayrak her bayraktan yukarıda dalgalanıyor.
tamam.
Ne duydun o bayrağa bakarken?
Çok duygulandım tabii Türkiye bayrağımız en yüksekte durduğu için.
Duygulandın mı?
İstiklal Marşımız, evet, İstiklal Marşımız çaldığı için.
Gözlerine yaş geldi mi? Aa, işte bu. Böyle bir yiğitimiz, Ahıskalı gencimiz, sporcumuz Türkiye adına çıkıp dünya arenasında bilek güreşinde sağ elde dünya şampiyonu olup, sol elde iki olup ve Türkiye bayrağını dalgalandırırken kendi de duygulanmış. Vallahi ben de duygulandım, etlerim tikenlendi. Maşallah böyle gençlerimiz çoklansın. Gençler örnek alın, ibret alın ve siz de Reşit kardeşimiz gibi dünya arenalarında, spor arenalarında Türkiye bayrağını Dalgalandırın ve siz de başarabilirsiniz. Ama bunun için ne lazım?
Çok çalışmak lazım. Kimsenin çalışamayacağı kadar çok çalışmak lazım ki şampiyon olasınız.
Kolay gelmiyor şampiyonluk. Gel buna sor. Ne kadar mihnet etmiş, ne kadar ter dökmüş. İşte ona dayanmak lazım gençler ve böyle bir halkımızın gururu olmak lazım. Devam ediyoruz. Şimdi ikinci şampiyonluğu nerede kazandın? Nasıl oldu?
İkinci şampiyonluk 2022'de Türkiye düzenledi, Eskişehir düzenlendi Türkiye şampiyonası.
Hı hı.
Orada sol kolda birinci oldum. Sağ kolda elim kırıldı.
Ay. Aha.
O yüzden sağ kolda katılamadım.
Ha.
Ondan sonra 2022'nin sonlarına doğru gene Dünya Şampiyonası oldu Antalya'da.
Ha.
Türkiye düzenledi Dünya Şampiyonası'nı.
Hı hı.
Orada sol kolda birinci oldum yine.
Ha, gene solda birinci oldun.
Evet, sağ kolda kırık olduğu için katılmadım.
Ha, katılmadın.
Evet.
Maşallah. Dünya birincisi oldun.
Evet, gene bir kere dünya birincisi.
Maşallah. Gene bayrağı dalgalandırdın.
Evet, gene birinci oldum.
Maşallah, ne güzel. Helal olsun. Şimdi bu Avrupa'ya gitmen nasıl oldu?
Avrupa'ya gitmem 2023'te gene bir Türkiye Şampiyonası düzenlendi Ankara'da.
Aha.
Orada da sol kolda gene birinci oldum. Oradan sonra Moldova'da düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nda gene sol kolda katıldım.
Aha.
Gene birinci oldum.
Bu spor turneleri paralimpiyada mı değiller?
Evet.
Yani paralimpiyada şampiyonları var ya.
Yok, ben normallerde katıldım.
Onu sormak istiyorum da bu normallarda mı katılıyorsun sen?
Ben normallerde katılıyorum.
Yani engellilerin yarışması da maşallah normal spor turnelerine katılıp ve gerçekten de marifetini gösteriyor.
Yok, engellerde yok.
Gücünü gösteriyor. Maşallah. Aferin. Hedefin ne?
Hedefim büyüklerde şampiyon olmak. Büyük yaşlarda, büyük kilolarda.
Ha. Şimdi kaç kiloya sen yarışıyorsun ki?
50.
50 kiloya çıkıyorsun demek 50 kiloda.
Evet. Yarışma öncesi kilo veriyoruz bir 5-6 kilo.
Aha.
Oradan sonra 50 kilo düşüp öyle yarışmaya katılıyoruz.
50 kiloya.
Evet.
Şimdi bu seninki gençler şeyi de yarışması değil mi?
Evet, gençlerdir bizimkiler.
Gençler şeyidir seninki spor turnesidir.
18 yaş altıdır.
18-6.
Evet.
Maşallah. Demek 18'den sonra 26 olacak.
Evet, ondan sonra da büyükler.
Sonra büyüklerinki olacak değil mi?
Evet.
Hedefin büyüklerde de
Şampiyon olmak.
yıkmak. Maşallah. Bayağı beni hangi elde yenktin?
Sol.
Vay, bu sağ elde gelip güleşeydi ben yengerdim. <laughs> Eğitim nasıl? Okuman nasıl?
Okumam, evde eğitim alıyorum. Öğretmen eve geliyor. Elə ayarladık.
Hı.
Müəllim evde gelip evde öğretir beni.
Yani sen okula gitmiyorsun.
Yok.
Evde okuyorsun.
Evet. Ayağımdan sorun olduğu için öğretmen eve geliyor. Öyle devam ediyoruz evde okumaya.
Ha maşallah. Gelecekte hangi meslek, neyi düşünüyorsun sonra? Tamam bir gün spor Spor nereye için düşünüyorsun?
Spor, beden eğitimi öğretmeni olmayı düşünüyorum. Ben milli sporcu olduğum için beden eğitimi öğretmeni olabilirim.
Maşallah. Sen şimdi milli takımdasın değil mi?
Evet.
Türkiye milli takımda gençler şeyinde mi?
Evet.
Genç yaş 18-6 yaşlarda milli takımda. Bizim şampiyonumuz nasıl kendini mutlu sayar mı?
Evet tabii yani dünya şampiyonu olmak çok mutlu bir şey yani herkes için. İnşallah herkes bir gün olur. Çok çalışalım.
Herkese nasip olmaz. Desene ki bu herkese nasip olmaz. Allah bana nasip ettiği için çok mutluyum desene. Bu herkese nasip olmaz. Ben hayatta dünya şampiyonu olmam çünkü olamam. Bu da bak bu da bir Allah'ın lütfu. Bunu da Allah herkese nasip etmiyor. Ya bir sana nasip etmiş.
Evet.
Sana bir Allah lütf, sana bir nimetini vermiş ki baksana bu bilekler ve yani ki kuluma böyle bir sınav, imtihan verdim ama gene gönlü yarım kalmasın diye Allah gene başka taraftan gönlünü dolduruyor işte. Ya mehriban Allah'ıma kurban olayım. Şimdi Reşit hangi ahıskalı yemeklerini çok sever?
Mantı.
Mantı.
Evet.
<laughs> Maşallah. Mantı evde iyi yaparlar mı?
Anneme yapar mantı ya.
İyi yapar değil mi?
Evet.
Maşallah. Analarımız ellerine sağlıklar olsun. İşte analarımız güzel mantı yaptığı için de ben de severim mantıyı.
Evet.
Evet. Gene
Hinkal severim, pilav severim. Yani hepsini severim çoğunca.
<laughs> hepsini seviyor. İştahı iyi maşallah. Çünkü sporcuya iştah olması lazım değil mi?
Evet.
Çünkü enerji kaybediyorsun. Ha.
Aksal yemeklerle enerji alıyoruz geri.
Maşallah. En yakın dostun kim?
En yakın dostum. O İslam abidir gene yani antrenörüm. Onun hep bir o.
O, yaş kaçta İslam'ın?
10 20.
20 yaş.
Evet.
20 yaşta o da geç. Böyle şampiyon yetiştirmiş ya. Öyle mi anladım ben?
Evet, öyle.
Vay maşallah İslam sağ olasın seni ya. Böyle bir genç yaşta kendisi hoca, ustad, ne diyorsun? Antrenör mü?
Antrenör.
Antrenör.
Evet.
Antrenör. Antrenör. Kaç tane şampiyon yetiştirdi İslam?
Yani tek ben bu zamana kadar.
Tek sensin ha.
Evet.
Maşallah. Bayağı spor zalda gördüm. Onlar da sizin yeni başladılar.
Onlar da yeni başladı. Biz salon yeni açıldığından beri ilk ben gittim ha. Ben 4 senedir bilek güreşindeyim.
Ha. Aha.
Bunlar da 1-2 senedir daha yeni geldiler.
Ha, maşallah. Maşallah. Reşit hiç böyle bir Mutsuz olan anların oldu mu?
Tabii yani dünyada sol kolda ikinci olduğum zaman olmuştu. Yani ikinci olduğum için çok üzülmüştüm.
Vay, ikinci olduğun için üzüldün ya.
Evet.
Maşallah. Ona üzülme, gene bir olur. Sonra bu sağ elin kırılmıştı ki nasıl şu an?
Şu an iyi yani bir ay sonraki Kazakistan'da sahada da gireceğim. Sahada da katılacağım.
Sağda da gireceksin, solda da gireceksin.
Evet.
Sağdan girecek, soldan girecek bizim şampiyonumuz. İnşallah dua edelim.
İnşallah.
Dualarda unutmayalım. Çünkü 2024'te mi gideceksin?
Evet.
2024'te Reşit kardeşimiz Kazakistan'a dünya şampiyonasına bilek güreşinden Türkiye devletinden katılacak ve inşallah sağdan girecek, soldan girecek ve inanıyorum ki gene bir kez Türkiye bayrağını dalgalandıracak ve bizim gururumuz, fəxrimiz olmadı devam edecek, şampiyon olacak.
İnşallah.
Maşallah. Seni en çok kim iyi ağlar evde?
Evde
Kiminle çok sırlaşırsın?
annemle. Annemle genelde babamla ikisiyle de.
İkisinden de.
Evet. Yani babam biraz da arkadaşım gibi şey yapıyor.
Maşallah. Ya bu da önemli ya. Ailede kaç çocuksuz? Ve sen kaçıncısı?
Biz dört çocuğuz. Ben en küçüğüyüm. İki tane ablam var.
En küçüğü.
Bir tane abim var.
Ha.
İşte abim de güreş sporuyla ilgileniyor.
O da sporla.
Evet.
Aa, maşallah.
Yani Rusya'da güreş yapıyordu o da.
Ha.
Ondan sonra Türkiye'ye geldik. Burada bıraktı.
Vay. Burada daha çok yapmanın, spor yapmanın yerine, milli takımdan çıkmanın yerine buraya gelmiş ama bırakmış. Ne için bıraktı ki böyle?
Çalışıyor o da sanayide. Eve yardımcı olsun diye.
Ha, sebep var. Eve yardımcı olayım, babama yardımcı olayım. Biz kazanak, Reşit spor yapsın. Bu çok ilerlere geçsin diye. Ya. Kardeşin adı ne?
Şaka abi.
Şahabi. Ne güzel bir isimmiş ya. İlk defa duydum. Şahabi. Maşallah. Arapça isim olsa gerek bence. Devam ediyoruz.
Sanata nasıl bakarsın?
Yani sanat
Hangi şarkıları, hangi tarz şarkıları çok dinlersin?
çok şarkı dinlemem yani sporda sadece böyle spor yaparken dinlenecek şarkılar dinleyelim spor içinde. Yoksa gün hayatında şarkı dinlemiyorum çoğunca.
Dinlemiyorsun.
Yok.
Spor yaparken ne dinliyorsun ki sana güç veriyor?
Spor yaparken işte eski bilek güreşi şeyleri var. Şampiyonları büyük yani artı sikleti 150 kiloda yani Ferit Osmanlı ya da büyük büyük ünlü isimleri onları izleyelim.
Ha.
Ve onlara daha çok motive oluyorum.
En çok onlardan mı sen güç alıyorsun ya? Onlardan mı böyle bir teknik şeyleri öğreniyorsun?
Evet, bizim televizyon var. Televizyondan bakıyorum. Mesela antrenmanda.
Ha.
Onların teknikleriyle ben de gelişiyorum ve şampiyon oluyorum.
Maşallah, maşallah. Bizim Ahıskalı Türklerden kaç şampiyonumuz var? Ben Ferit'i bilirim de. Ferit Osman kardeşimiz. Bundan saygı selamlar olsun. Bizim Ahıskalı Türkler içinde bence ilk şampiyon olanlardan bu bilek güreşinde kendisini iyi tanırım. Saygı selamlar olsun ve o da bir örnek oldu bizim Ahıskalı gençlere çok.
Evet.
Birkaç defa o da sağ el, sol el, dünya ve Avrupa, Asya şampiyonluğunu kazanmıştır.
Evet.
İnşallah bir gün kendisiyle de gönülden sohbet yapacağız. Allah'la kısmet nasip. Tanır mısın Ferit kardeşimizi?
Tanırım, biz yakın zamanda bizim salonda antrenman yaptık kendisiyle. Yani özel benden çalıştı.
Aa, çalıştı maşallah.
Evet.
Öğretti mi bir şeyler?
Evet, şimdi bir ay sonra Kazakistan'a inşallah onunla çalışacağım.
Oh maşallah, çok iyi dersin.
Evet.
Çok iyi dersin. O da şu an milli takımda mı?
O şey yapıyor sadece teke tek maçlar oluyor ya mesela rakibiyle ele maçlara giriyor yani.
Ha. Ha. Devam ediyor yani.
Evet evet.
Maşallah Ferit, devam. Sorularımla seni zorlamadım değil mi?
Yok.
Değil mi?
Ya şimdi güzel.
Hiçbir öyle bir çetin soru yok.
Yani
Nasıl insanları seversin? Ya da sen sevdiğin insanlar nasıl insanlar?
benim sevdiğim insanlar böyle iyi olsun. Yani içi dışı bir olsun, yani bana iyi davransın.
O güzel söz. Genç ama baksanıza içi dışı bir olsun. Yani içte başka, yani içte başka, dışta başka olmasın. Yalandan yüzüne gülüp de sonra hainlik yapmasın diyor. Maşallah içi dışı bir olsun.
Şampiyonlukta yanımda olsun. Hep desteklesin beni. Öyle insanları çok severim.
Maşallah maşallah. Şimdi şampiyon olduktan sonra geri dönüşündeki sana olan ilgi sence bizim Aksallerden olsun sana olan ilgi yeterli mi, yetersiz mi?
Yeterli. Yani herkes beni iyi karşıladı. Hocalarım, arkadaşlarım.
Hocaların yok. Bizim milletimiz Ahıskalı Türkler toplumumuz olarak seni tanıyor mu? Tanımıyor mu?
Aksaray toplum olarak çoğu tanımıyor yani. Çok az kişi tanıyor.
Tanımıyor. İnşallah tanıyalım.
Gelişinde sen hiç olmazsa burada yaşıyorsun ama İnegöl'de burada yaşıyorsun, Alanurt'ta yaşıyorsun.
Evet.
Hiç olmazsa buradaki Ahıskalılar seni o bizim şampiyon geldi diye bir karşılama oldu mu böyle bir?
Oldu, evet.
Seni böyle bir duygulandıran, seni sevindiren, seni mutlu eden böyle karşılama
Evet, şarkılarla karşıladılar beni.
oldu mu?
Oldu.
Maşallah, güzel olmuş. Güzel olmuş. Şimdi bir gene sorum var. Soru yok. Şimdi bir benim her yayınımda olan bir adetim var. Sohbetimin sonunda sohbettaşıma bir fırsat ya da ki imkanı veririm ki senin de bana bir sorun varsa sorabilirsin. Ben de cevaplarım. Ondan sonra sohbetimize son sözümüzü söylerim.
Benim sorum yani bu zamana kadar kaç tane şampiyonla aynı yerde otururuz, yani aynı şeye sohbeti.
Gönülden sohbet.
Evet.
Maşallah. Sen ikinci şampiyon oldun. Buraya gelmeden önce Kazakistan'da Cambul vilayetinde, oblastında bizim böyle bir serbest güreş dalında Asiya şampiyonu olan Yunus Aslanoğlu Gafurov'la böyle bir gönülden sohbet yaptık. İnşallah ikincisi sen oldun. İkinci şampiyonumuz. İnşallah böyle de devam edecek. Gençler, şampiyonlar çok olsun. Biz de çokça sohbetlerimiz yapalım inşallah.
İnşallah. Yapalım inşallah.
Devamlı başarılar diliyoruz. Halkımızla beraber sene hep duadayız.
Teşekkür ederim.
İnşallah her zaman senden bir yeni şampiyonluk müjdesini, sevinçli bir haberini duyalım. Ve biz de her zaman duada unutmayalım.
İnşallah.
Şimdi son sözlerin seyircilerimize kameraya bakarak seyircilerimize isteklerin, dileklerin söyle. Buyur.
Dünya şampiyonlarında, Avrupa şampiyonlarında beni dualarla desteklemeniz benim için çok iyi bir şey. İnşallah hepinizi desteklerinizi bekliyorum.
Ha. Maşallah. Şimdi sen destek istedin. Kendilerine olan bir isteğin, dileğin seyircilerimize.
Sizden hepinize spor yapmanızı istiyorum. Yani spor herkesin hayatını kurtarır. İnşallah spora başlarsınız.
Değerli seyirciler, bilirsiniz ki sporcular bu sporda merfetini gösterirler ama söze gelince biraz beyledirler. Yani içi dolup taşar ama her şey diline dökemez. Öyle mi?
Evet.
Düz değil mi?
Evet, doğru öyle.
Onun için kusura bakmayalım. Her sorumuza kısa, net cevapladı. Onun için bence bu sohbetimiz de kısa olacak başkalarına bakanda. Ama ne yapalım? Şampiyon. Söze yok. Spor yapmaya usta bunlar şampiyon. Maşallah diyelim ve dualarda unutmayalım dedik. Yine yeni Gönülden Sohbet yayınlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.